Ünlü isimler, hayalleri, özlemleri ve en samimi itiraflarıyla Selin'le Dünden Bugüne'ye konuk oluyor.
Selin'le Dünden Bugüne bu hafta Türkiye'nin en çok konuşulan iş adamlarından birini ağırlıyor. Yaptıkları, projeleri, yaşam tarzı hep ama hep olay oluyor. O Türkiye'nin oflu Trump'ı.
Bu hafta yaşam mimarı Ali Ağaoğlu bilinmeyen yönleri,
Arabanın anahtarlarını her şeyi koydum masanın üzerine. Hadi bana eyvallah dedim. Bir takım elbiseyle babamın evinden çıktım.
şaşırtıcı açıklamaları
Ben balık burcuyum zaten, ben aşk adamıyım. Ben hiçbir zaman şey değilim ki yani, yani yalnızlık Allah'a mahsustur. Hayatta gidip evde yastığa sarılıp yatmayı sevmem. Onu da açık söylüyorum.
ve keyifli sohbetiyle yarın saat on üçte Selin'le Dünden Bugüne'de.
Gerçek ve tek sevgilim sensin. Öbürleri diyorum şey.
<laughs> Ney?
<laughs>